Bob ve Charlotte'ın bakışlarında birbirine yaklaşmak isteyip de yaklaşamayan milyonlarca insanın hikayesi vardır. Sözcüklerin tükendiği ama kalplerin hala bir şey söylemek istediği o an. Bir başka ekranda Theodore bir sesle konuşur. Bir kadının sesiyle ama bir beden yoktur. Her filminde sevginin biçimi değişmiştir artık. Artık dokunmak değil, bağ kurmak önemlidir. Ama o bağ sanaldır ve sessizdir. "Gerçek gibisin" der Theodore ama sonra anlar. Gerçek gibi olan asla gerçeğin yerini tutmaz. Ve Joel, hatırladıkça canı yanan bir adam, sevdiği kadını anılarıyla birlikte hafızasından sildirir. Çünkü hatırlamak acıtır, unutmaksa acıyı eksiltir. Ama birini silmek sadece acıyı değil, sıcaklığı da silmektir. Bu üç hikaye, üç farklı yalnızlık gibi görünür. Ama aslında aynı sahnenin üç farklı karesidir. Soğukta birbirine yaklaşmaya çalışan kirpiler gibi.